Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli müminler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve hidayeti üzerinize olsun. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Sağlık, sıhhat, huzur içerisinde bu güzel ortamda toplandık. Rabbimiz toplantımızı, cemiyetimizi bereketli eylesin. Şükürler olsun, bir hicri yılı daha tamamladık. Huzur içerisinde, birlik içerisinde, vatanımızda, düşman istilasından, düşmanların saldırılarından emin bir şekilde, Rabbimizin nimetleriyle donatılmış bir şekilde bir yılı daha geçirdik. Malumunuz dün Muharrem ayının biriydi. Muharrem ayı Hicri yılbaşımız olarak Hazreti Ömer tarafından tayin edilmiştir. Hazreti Ömer'in halifeliğinden itibaren Hicri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicret ettiği tarih yılbaşı olarak kabul edilmiştir müminler için. Ay hesabıyla yapılan takvimdir. Hicri yıllar, Hicri takvim. Bizler müminler olarak hem günlük, hem haftalık, hem aylık, hem de yıllık hesaplar tutarız kıymetli müminler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu tavsiyesine uyarız. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Öldükten sonra sizler hesaba çekilmeden önce, ölmeden önce sizler kendinizi hesaba çekin. Nefislerinizi hesaba çekin. Yılbaşları, ayların geçmesi, yılların geçmesi aslında kutlanacak bir şey değil. Bir yaşa daha bastım diyerek deliler gibi sanki ayları, günleri geçiren kendisiymiş gibi delilerce kutlamanın, hesapsızca kutlamalar yapmanın zamanı değildir. Yıl dönümleri. Günler geçtikçe, aylar geçtikçe, yıllar geçtikçe kişi ne yaptığına bakmalı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve tezeyyenu lil ardil ekber.
Büyük gün için hazırlanın. Amellerinizi arz edeceğiniz büyük gün için hazırlanın. Ne yaptığınıza bakın buyuruyor Peygamber Efendimiz. Günler geçti diye sevinip kutlamalar yapmanın insana ne katkısı var? Hiçbir şey. Doğum günü kutlaması da böyledir. Günümüzde küfür ehlinin ve onlara maalesef uyan Müslümanların yaptığı kutlamalarda maalesef yersiz ve anlamsızdır. Ne oldu? Bir sene bitti. Kutlayınca ne oluyor? Bize hiçbir katkısı olmuyor. Mümine yakışan, Müslümana yakışan bir günü bitirdi. O günü bitirdikten sonra gün sonu hesap yapmaktır. Acaba bu günü bitirirken Rabbim benden razı mı? Onun razı olduğu işlerle mi geçirdim günümü? Haftamı, yıllarımı, yoksa Rabbimi darılttım mı diye hesap kitap yapmalıdır. Mümine yakışan hareket budur. Yıl dönümlerinde. Vakitler geçtikçe kıymetli kardeşlerim sermayeden tüketiyoruz. Bize verilen bu ömür bizim sermayemiz. Rabbimiz tarafından emanet olarak verilen bir sermaye. Onu tüketiyoruz. Bir günü harcadık, ayları, haftaları harcadık ama nasıl harcadık? Bunun hesabını yapma zamanıdır. Eğer ki Rabbimizin razı olduğu şekilde geçirdiysek oturup Rabbimize şükrederiz. Şükür secdeleri yaparız, namazlar kılarız, ibadetler yaparız. Rabbimize elimizi açarız. Verdiğin nimetlerden dolayı sana şükürler olsun ya Rabbi. Sağlık, sıhhat içerisinde geçirdik. Şükürler olsun. Diyerek bizler bu günleri yad ederiz. Geçiririz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifin devamında şöyle buyurur. وَاِنَّمَا يَخِفُّ الْحِسَابُ عَلَى مَنْ حَاسَبَ نَفْسَهُ فِي الدُّنْيَا. Şunu unutmayın ki ahiret gününde hesabı kolay olanlar kimlerdir? Dünyadayken hesaplı yaşayanlar içindir. Dünyada hesap ederek Allah'ın hükümlerini, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğretmiş olduğu şeyleri yaptım mı, yapmadım mı diyerek hesap içerisinde olanlardır. Günler, aylar geçiyor. Rabbimin bana farz kıldığı şeyler neler? Namaz, oruç, zekat, Hac ibadetimi yapabildim mi? İmkanım olduğu halde yerine getirdim mi? Yoksa ömür geçti, zaman geçti, 30, 40, 50'li yaşlara geldik, hala namaz ibadetini kılmaktan yoksun mu? Mümin buna bakmalı. Yoksa geçirdiği yılların yılları yiyerek, içerek, sadece yemek içmek için buraya gelmişçesine yaşamanın bize hiçbir katkısı olmaz değerli müminler. Bizler Allah katında da çok kıymetli varlıklarız. Rabbimiz insanoğlunu diğer insanlardan farklı kılmıştır, akıl nimeti bahşetmiştir. Zayıflığına rağmen bütün dünyayı yönetme gücü, kuvveti, zekası vermiştir. Bunların hepsi Allah'ı hatırlayarak Allah'a ibadet etmek için gönderilmemizin sebebidir. İnsanoğlu dünyaya hükmediyor fakat bu dünyada ebedi kalmak için gelmemiştir. İmtihan için gelmiştir. Kimler iyi işler yapacak, kimler kötü işler yapacak, bunları herkes görsün diye, herkes şahit olsun diye yaptıklarına Rabbimiz bizi dünyaya göndermiştir. Haşr suresi ayet 18'de Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittakullâhe, Allah'tan korkun. Yani Allah'ın helallerine, haramlarına dikkat edin. Emrettiği şeylere yapışın, yasakladığı şeylerden kaçının. Hesapsızca yaşamayın. İnsanoğlu akıl sahibi bir varlık. Allah'a kul olmak için dünyaya gelmiştir. Ahiret yokmuşçasına yaşamak insana yakışmaz, mümine hiç yakışmaz. وَلْتَنْزُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. Herkes yarına ne hazırladığına baksın. Yüce Rabbimiz değerli kardeşlerim, ahiret gününü yarın diye ifade etti. Gadin kelimesi, gad kelimesi Arapçada yarın demektir. Türkçedeki yarın kelimesi mukabilinde kullanılır Arapçada. Yarın diye ifade etti Yüce Rabbimiz. Bizim çok uzak gördüğümüz ahiret gününü Rabbimiz hemen ertesi günmüş gibi ifade etti. Çok yakın. Biz uzak zannetsek de çok yakın. Ölüm hepimize Ayakkabımızın bağcığından daha yakın Peygamber Efendimizin ifadesiyle. Yıllar, seneler nasıl geçiyor? Hepimiz şahit oluyoruz. Çok hızlı geçiyor. Her birimiz gün geçtikçe ahiret gününe yaklaşıyoruz. Onun için Rabbimiz vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad. Herkes yarın için, yani ahiret için ne hazırladığına baksın. Vettekullah, Allah'tan korkun. İnnallâhe habirun bimâ ta'melûn. Çünkü Allah-u Teala yapmış olduğunuz her şeyden haberdardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La yekunul abdu takiyen. Bir kul muttaki olamaz. Ne zamana kadar? Hatta yuhasibu nefsehu kema yuhasibu şerikehu. Bir kişiyle ortaklık yaptığında onunla nasıl hesap kitap yapar? Min eyne mat'amuhu ve melbesuhu. İş yerinin ortak sermayesinden harcadığında, yediğinde, içtiğinde ondan nasıl hesap sorar? Nereden harcadın, nereden yedin diye ortağıyla nasıl hesap yapar? 10 liranın hesabını yapar insanoğlu, hakkı geçmesin diye. Ta ki nefsini de bu şekilde hesaba çekinceye kadar hiçbir kul muttaki olamaz. Allah'tan hakkıyla korkar olamaz buyurdu Peygamber Efendimiz. İşin en önemli noktası değerli kardeşlerim, maalesef düşmanımız konumunda olan nefsimiz. Devamlı Allah-u Teala'nın yasakladığı şeyleri arzulayan, ibadetleri de istemeyen bir nefsimiz var. Bizim zaten farkımız bu. Meleklerden farkımız bu. Nefis olmasaydı zaten herkes melek olurdu. Hiç kimse Allah'a isyan edemezdi. İmtihan olmazdı. Böyle bir varlıkta, böyle bir düşmanla nefsimizde mücadele içerisinde olacağız. Peygamber Efendimizin de buyurduğu gibi hesap içerisinde olacağız. Karşımıza alıp nefsimizi terbiye etmeye bakacağız. Allah'ın razı olduğu işlerde kavurmaya, yoğurmaya çalışacağız. Yoğurmaya ve yormaya çalışacağız. Yoksa Peygamber Efendimizin yine şu hadis-i şerifi gereğince kişi Aciz kişiyi Peygamber Efendimiz şöyle tarif eder. Aciz kimdir? Men etba'a nefsehu hevaha. Nefsini hevasına tabi kılmış. Hayatı sanki nefsinin arzuladığı şeylerden ibaretmiş gibi yaşayan kişiler aciz kişilerdir. Nefsinin her dilediğini yapıyor. Ne isterse veriyor. Haram helal hiç gözetmeden. Bu kişi aciz kişidir kıymetli müminler. Peki akıllı kişi kimdir Peygamber Efendimizin ifadesiyle? El-keyyisu, zeki kişi, güçlü kişi. Men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Güçlü, akıllı, zeki kişi nefsini Allah'ın arzuladığı, Allah'ın dilediği şekilde yaşamaya zorlayan kişidir. Allah'ın emretmiş olduğu ibadetlerde yoğuran, Allah'ın rızasına, emirlerine boyun eğdiren kişidir. Yoksa günümüz insanlarının düşündüğü gibi akıllı kişi, zengin, çok harcayan, sınırsızca eğlencelere katılan kişi değildir. Bizden istenen, bizden talep edilen hayat şekli bu değildir kıymetli müminler. Haşr suresi ayet 18'in manasını verdik. Rabbimiz herkes yarına ne hazırladığına baksın buyurdu. Sonraki ayet-i kerimede peki yapmazsak ne olur? Hesap yapmazsak, ahirete ne hazırladığımıza bakmadan yaşarsak ne olur? Rabbimiz ayet 19'da şöyle buyuruyor. Estağfirullah. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهِ. Sakın ha sakın Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Allah'ı unutursak ne olur? Başka bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Allah'ı unutanlara ahirette şöyle hitap ederiz buyurur. El yevme nensâkum, bugün biz sizi unutacağız. Bugün de biz sizi unutacağız. Allah kendisini dünyada unutanlara ahirette böyle seslenecek. El yevme nensâkum, bugün de biz sizi unutacağız. Kema nesitum liqâe yevmikum hâdâ. Siz nasıl ki ahireti unuttunuz, hesapsızca yaşadınız, Allah benden ne istiyor demeden benim canım ne istiyor diyerek bir hayat sürdürdünüz. O halde bugün de biz sizi unutacağız buyurur. Sakın Allah'ı unutanlar gibi, Allah'ı unutarak yaşayanlar gibi olmayın. فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Allah kendisini unutanlara kendisini unutturur.
Ne demek? Kişiye kendisini unutturmak. Kendisine faydalı olan şeyler nelerdir? Zararlı olan şeyler nelerdir? Bunu bile bilemez. Yanlış yoldadır fakat kendisini doğru yolda zanneder. Sakın ha sakın Allah'ı unutmayın. Kıymetli müminler, nasıl Allah unutulabilir ki? İşte bu da yine insanoğlunun zaafından kaynaklanıyor. Birisi bize bir kahve ikram etse, azıcık bir ikramda bulunsa, bir çay ikram etse oturduğumuz yerde onun ikramını unutmayız günlerce. Her gördüğümüzde hatırlarız. Şöyle bir bakalım, Rabbimiz bize her an ikram ediyor. Havasından, suyundan, bize vermiş olduğu bu bedeni, sağlıklı bir şekilde sahip olduğumuz bu beden, azalarımız, uzuvlarımız hepsi sağlıklı bir şekilde çalışıyor. İçimizde öyle azalar var ki adını bilmiyoruz, haberimiz yok değerli müminler. Hastalanıp hastaneye gittiğimiz zaman da hatırlıyoruz. Fakat bunları bir çalıştıran var. Bizim için bulutları döndüren, yağmuru yağdıran Allah var. O da yetmez, su yere iner, toprak hepsini yutmaz Allah'ın emriyle. Bizim için ağaçlar, bitkiler, meyveler biter. Saya saya bitiremezsiniz buyurur Yüce Rabbimiz. Zaten Allah'ı unutarak yaşamak mümkün değil. Ama malumunuz kıymetli kardeşlerim, nefis ve şeytan diye iki büyük düşmanımız var. Okuduğumuz ayetlerden de hadislerden de anladığımız bu düşmanlarımızı iyi tanıyarak, farkında olarak bilerek yaşamak işin püf noktası. Bunu bilirsek bize kötülüğü emrettiğinde hemen doğru yola koyulmaya çalışırız. Nefsimize ve şeytana karşı dikiliriz, meydan okuruz kıymetli kardeşlerim. Rabbimiz bizleri muvaffak eylesin. Elimizde emanet olarak bulunan bu ömür sermayesini Rabbimizin razı olduğu şekilde harcayanlardan eylesin. Ahiret gününde Rabbimizin karşısına çıktığımızda Ya Rabbi sen bana ömür sermayesini verdin, ben de elimden geldiğince sana kulluğumu yapmaya çalıştım. Namazlarımı kıldım, oruçlarımı kıldım. Fakat hakkıyla kılamadık. Hakkıyla ibadet edemedik. Seni hakkıyla bilemedik. Ya Rabbi rahmetine, bağışlamana sığınıyorum diyebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Aksi takdirde bize verilen bu sermayeyi hesapsızca harcamaktan, Rabbimizin karşısına da boynumuzun bükülmesinden bizleri muhafaza eylesin. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.